6 aylık bir eğitimin arkasından ikinci bir 6 ayda asistanlık görevinde bulundum. Yapmaya çalıştım asistanlık diyelim, elimden geldiğince. Kendi eğitimimin üzerinde asistanlıkla devam etmek aslında birçok noktayı pekiştirmek anlamında çok önemli oldu benim için. Hem bir tekrar olmuş oldu bir taraftan, hem de bir şeyleri daha fazla pratik etme imkanım oldu dinlerken ve farklı bakış açılarıyla daha önce değerlendirdiğim konuların nasıl farklı değerlendirilebileceğini de aslında bunların bana neler katabileceğini de gördüm böylelikle. Dolayısıyla benim için çok kıymetli oldu. Bu grupla birlikte olmak da çok keyifli ve çok zevkli oldu gerçekten. Ben herkese çok teşekkür ediyorum tüm katılımları için. Birlikte bu 6 ayı birlikte geçirmek benim için çok kıymetliydi. Çok teşekkürler.
Öncelikle bu koçluk eğitimi süreci, yolculuğu gerçekten 50 yaşın üstünde biriyim. Yarım asırlık hayat deneyimi, 25-30 yıllık iş deneyimi. Bunların arasında rastlamadığım bir takım farklı deneyimler yaşamama sebep oldu. Yani koçluk eğitimi öyle her yerde rastlayabileceğim türden bir şey değilmiş. Bunu çok net anladım. Hani nedir burada anladığım dersen, bir kere dinlemek çok önemli, çok değerli. Bir o kadar değerli olan doğru soruyu bulup doğru soruyu sormak var. Bence sonradan öğrendiğim en bariz nokta da şu: koç çözüm merci değil, çözmek için uğraşmıyor. Bir taraf değil, problemi çözmek için uğraşacak kişi değil. Koç müşterisinin o an o konuşma çerçevesinde konu içinde bir farkındalığı yaşamasını sağladıysa işini yapmış kişi diye düşünüyorum. Bunu deneyimledim. Yani bunu deneyimlediğim dediğim ortam da gerçek bir ortamdı. İş ortamında deneyimledim ve gerçekten çok fark yaratıyor. Bunu yaptığımda ilk anda o ortamda bunu fark edemeyen arkadaşlarım Bu zaman içinde o günden bugüne bu eğitim süreci boyunca bendeki başkalaşımı da görüyorlar. Bunu ben onlarda fark ediyorum. Yani çıkıp direkt söylemeseler bile onların da bana karşı tavırlarının değiştiğini görüyorum. O yüzden bu değerli bir yolculuk. Yani hemen her yerde rastlanacak türden bir şey değil. Burada bu yolculukta kalabilmek bence nereye gittiğinden daha önemli.
Bir saniye. Ben kendim bildim bileli ilişkiler üzerine çok kafa yoruyorum. Yani iyi ilişkiler kurmaya, insanlarla olan diyaloglarıma dikkat ettiğimi düşünüyorum. Ama son 10 senedir de kendimle alakalı çok daha fazla kafa yormaya, işte kitaplar okumaya, bu konuda araştırmaya gayret ediyordum. Bunun için de duygusal zeka, anlam arayışı konusunda çokça okuyup, yazıp, sorup, danışmaya çalışıyordum. Koçluk ne olduğunu çok farkında değildim açıkçası. Zaten ilk başta siz sorduğunuzda da anlattığım şeyler bundan uzaktı. Bana çok farklı bir pencere açtı. Çok farklı yerden bakmamı sağladığını düşünüyorum. En başta karşılaştığım her soruna çözüm bulmak zorunda olmadığımı, eğer çözümü karşı taraf bulursa bunu çok daha kolay satın aldığını ve aksiyon almakta çok daha hevesli olduğunu gördüm. Bu benim iş hayatımda çok ihtiyacım olan şeydi. Bunu %100 yaptım mı? %100 hayatıma henüz katamadım ama bundan çok faydalanıyorum şu anda. Faydalanmaya başladım. Bir de daha önce de bahsettiğim gibi anda kalmanın, etkin dinlemenin ve ihtiyacım olan koçluğu önce kendime yapmanın inanılmaz kıymetli olduğunun farkına vardım. Benim de söyleyeceklerim bu kadar.
Aslında hani evet, işte ben de hani işte kişilerin davranışlarına, işte diğer yanda kişileri analiz etme tarafına yoğunlaşmıştım işim gereği de. Ama çözüm odaklı koçlukla birlikte hani hakikaten önce kendime işte oğluma böyle koçluk yaparak aslında bazen şikayet ettiğim kendim içinde de bazı noktalara hani dönüp tamam, yani şu an bundan şikayet ediyorum. Hani peki sen ne istiyorsun dediğimde kendime aslında orada böyle çok zaman durdum. Böyle bir duvara çarptığımı hissettiğim dönemler oldu gerçekten bu yolculukta. Bunlar hani hakikaten çok anlamlıydı benim için. Yani güzel farkındalıklar kazandığımı düşünüyorum. Çok fazla normalde hani ben böyle işte tesadüflere falan yani inanan bir tip değilim, <laughs> birisi değilim. Bununla birlikte hani şey diyorum, hani hakikaten işte o iyi ki sizinle Peryön'deki o kongrede karşılaşmışız. Çünkü işte ben o kongreye son dakika geldim, böyle bir sürü bir aksilikler falan olmuştu. Hani gideyim hazır biletim de var falan <laughs> olmuştum böyle son anda. Dolayısıyla hani hakikaten iyi ki de gelmişim ve sizinle yollarımız kesişmiş. Buradaki herkesle yollarımız kesişmiş. O yüzden teşekkür ederek ayrılıyorum.
Başta bu bir yolculuk olarak tanımladığımızda ben de genelde yolculuk bir tren yolculuğu olarak çağrışım yapıyor. Herkes de farklı olabilir ama bizim yaptığımız da galiba daha çok ona benziyordu. Ben öyle tanımlayabilirim. Bizler de bunun 6. vagonunda bu trene dahil olduk birlikte. Böyle her biri farklı bir vagonda uzun bir yol olarak devam ediyor. Ve bu geçen süreç içerisinde en baştaki algılamaları önce düzenleyip ne olduğu ne olmadığı ile ilgili birçok veriyi biriktirdik ve iyi de denk geldik, ben ona inanıyorum. Bu grupla da bu sinerji bir anlamda tuttu. Ve bu uzun bir yolculuğun içerisinde devamının geleceği şekliyle bazen kendi içinde kompartımanlara ayrıldık, ikili, üçlü, daha derinlemesine bir şeyleri birbirimizle paylaştık, yardımcı olduk, gelişimimize fayda sağladık. Ama tümünü global halde bakarsak çok verimli ve çok faydalı bir yolculuk devam ettiğini öngörebilirim. Ve bu yolculuk hala sürüyor. Bunun benim de bir süre sonra aslında gerçekten hissiyatım yeni arkadaşlıklar kurmak ve bunu sürdürülebilir kılmak hale gelmesi beni çok daha mutlu etti. Sonrasında bütün bu süreçte ben kendimi biraz Bu bilgilerin de ışığında hani koçlukla alakalı aldığımız bilgilerde kendimi kendimle çözümlüyor olduğumu fark ettim. Bu benim için çok değerli oldu. Biraz tekerleme gibi olacak ama galiba kendimi kendime kendimle çözümleme yolculuğu oldu benim için. Şimdi bunu daha faydalı olabileceğimiz, başka insanlarla paylaşacağımız bir hale doğru evrilecek. Ben çok mutluyum böyle bir gruptan, böyle bir okuldan, böyle bir birliktelikten. İnşallah birlikte de daha güzel şeyler yapar ve devam ederiz.
Ben öncelikle bu yolculuğa başlarken koçluğun tahminimden çok daha farklı bir süreç olduğunu daha iyi anladım. İlk koçluk deneyimim oldu. İlk defa böyle bir eğitim sürecine katıldım. Ve bu süreçte kendi adıma daha çok sakin kalıp düşünmeyi öğrendim aslında. Kendimi dinlemeyi, ne istediğimi daha çok sorgulamayı, neler yapabileceğimi. Aslında bir yandan bu süreçte kendimi keşfetme fırsatım oldu. Farklı yönlerime farkına vardım. Ne yapmak istediklerimin, nasıl bir yoldan gitmek istediğimi daha çok sorguladım. Kendi şahsıma da farkındalıklarım daha çok arttı kendimle ilgili. Aslında işle alakalı diğer başka kısımlarda, yani her şeye aslında çözüm olamayacağımı daha iyi anladım ben. Bir yerden sonra akışına bırakıp insanların da kendi tercihlerini ya da kendi çözüm yollarını biraz daha sorgulatma tarafına geçtim. Herkes olduğu gibi kabullenmeyi de biraz daha öğrenmiş olduğum bir süreç oldu bu benim adıma. En önemlisi benim için etkin dinleme ve çözüm odaklılık noktasında bambaşka bir noktaya geldim. Bu konuda çok fazla farkındalıklarım arttı. Ve bu grupta olan arkadaşlarla da herkesin de dediği gibi çok güzel bir sinerji oldu. Benim eksik kalan derslerim olmasına rağmen çok huzurlu, çok eğlenceli, çok keyif aldığım bir süreç oldu koçluk benim için. En başta size, sonra da diğer arkadaşlara bu süreç için teşekkür ediyorum.
Şimdi bu ve benzeri süreçlere girerken işte eğitim olsun, programlar olsun, kişisel gelişim programları, birçok varsayımınız oluyor. Benim de vardı daha önce birçok böyle programa da dahil olduğum için hani bazıları hani bir girelim bakalım nasıl gidecek. İşte hani bu da nasılmış, iyi miymiş, kötü müymüş gibi bazıları hatta ön yargılı süreçler oluyor. Böyle başından sonuna Böyle kendimi sorguladığım, farkındalığımı çok arttırdığım, bazı varsayımlarımın yanlış olduğunu öğrendiğim ve hani her zaman öğrenimin sonsuz olduğuna tekrar inancımın böyle müthiş arttığı bir sürecin içerisinden geçtim. Bunda hani programın dizaynından hani bu grubun içerisindeki bireylere kadar ama belki de en çok bu programa sizin kattığınız vizyon ve verdiğiniz misyon beni daha çok bağladı buraya. O anlamda hem size hani buraya kattığınız gönlünüz için diyeyim, ardından da tüm arkadaşlarıma vakitleri, samimiyetleri ve arkadaşlıkları için teşekkür ediyorum.